Crypto Buzzer kanalına hoş geldiniz. R N D R Coin, G P U, düğüm operatörleri, bilgi işlem gücüne ihtiyaç duyan sanatçıları ve stüdyoları, G P U yeteneklerini kiralamak isteyen madencilik ortaklarıyla birleştirmeyi amaçlayan, Ethereum blok zincirinin üzerine inşa edilmiş dağıtılmış bir düğüm operatörleri işleme ağıdır. R N D R, ödeme dağıtımı ve sanat yayınından önce tüm sanatın başarıyla işlendiğini doğrulamak için bir kombinasyon manuel ve otomatik çalışma kanıtı sistemi veya bu durumda işleme kanıtı kullanır. Ethereum blok zincirinin doğal güvenlik özelliklerinden yararlanılarak, tescilli varlıklar yüklendikten sonra karma hale getirilir ve işleme için parça parça düğümlere gönderilir. Tüm R N D R ödemeleri, işleme sırasında emanet olarak saklanır ve başarılı çalışmanın görevlendiren sanatçısı tarafından manuel doğrulamanın ardından düğüm operatörlerine bırakılır. Her iki kullanıcı bazında da kötü niyetli oyuncuları önlemek için, ödeme başarıyla yapılana kadar ağda oluşturulan tüm varlıklar filigranlanır. Ana şirket Otoy tarafından desteklenen R N D R ekibi, dünyanın her yerinden ekip üyeleriyle birlikte Los Angeles'ta yerleşiktir. R N D R, G P U hesaplama gücüne ihtiyaç duyan sanatçıları ve stüdyoları G P U yeteneklerini kiralamak isteyen madencilik ortaklarıyla birleştirmeyi amaçlayan, Ethereum blok zincirinin üzerine inşa edilmiş dağıtılmış bir P oluşturma ağıdır. RNDR Network çok daha verimli, güçlü ve geniş çapta ölçeklenebilir bir işleme ağı oluşturur. Otoy'un vizyonu, Ethereum blok zinciri üzerine inşa edilmiş bir dijital belirteç olan RNDR'i kullanarak, Octane Render'daki mevcut işleme hizmetinin çerçevesini, teknolojinin gelişmesi ile birlikte dijital projeler artık hayatın her alanında bulunuyor. Özellikle film, dizi ve oyun yapımlarında sürekli olarak başvurulan rendering modern iş hayatında büyük bir zaman kaybına sebep oluyor. RNDR Network ise merkezsiz yapısı ile binlerce G P U gücünü bir arada kullanarak ölçeklenebilir, hızlı, esnek ve güvenli rendering çözümleri sunması ile öne çıkıyor. Bu sayede kullanıcılar ya da şirketler kendi başlarına oldukça uzun sürede tamamlayacakları render işlemini RNDR Network ve ona bağlı G P U gücü ile birlikte çok daha hızlı şekilde tamamlayabiliyor. RNDR Coin ile ilgili görüş ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.